Hazreti İsa Aleyhisselam bir gün dedi ki, ne yiyeceğiz diye düşünmeyin. Bakın kuşlara, sabahleyin yuvalarından aç olarak çıkarlar, akşamleyin yuvalarına tok olarak dönerler. Söyleyin, siz mi değerlisiniz, kuşlar mı? Onları aç bırakmayan sizi aç bırakır mı? Ne giyeceğiz diye düşünmeyin. Bakın ağaçlara ve çiçeklere. Allah onları ne kadar da güzel giydiriyor. Söyleyin, siz mi değerlisiniz, onlar mı? Onları böyle güzel giydiren sizi güzel giydirmez mi? İsa Aleyhisselam bu şekilde konuşurken çalışmayın demiyordu. Yuvanızdan çıkın ama ne yiyeceğiz, ne giyeceğiz, ne yapacağız diye böyle tereddütlerde bulunmayın. Böyle korkular yaşamayın. Onların, hayvanların bile rızkını veren sizinkini de verir. Dünya nimetlerine tapmayın. Çalışın ama dünya nimetlerine tapmayın.